Arkadaşlar merhaba. Bildiğiniz gibi e, en son savaş yapmıştık. Bugün de kutu açılımı yapacağız. Brawl Stars'ta savaş yapmıştık. Şimdi arkadaşlar buradan dokuz tane on tane ödülümüz varmış. Arkadaşlar ama burada dokuz gösteriyor. Bu değişik bir şey oldu. Ha, neyse. Şimdi arkadaşlar hemen hadi açalım. Sonra arkadaşlar çıkan parayla da karakterlerimizi yükselteceğiz. İlk önce çıktı on tane elmas. Bakalım. Büyük kutu açtım. İnşallah bir şey çıkar. Çıkmazsa da olmaz. Arkadaşlar. Bir şey olmadı. E, savaş kutusu açalım. Açtık ve arkadaşlar karakter çıkmıyor niyeyse. En azından para çıkıyor. Biz parayla şey karakterlerimizi yükselteceğiz. Yüzde az para çıkmalı ki karakter çıksın arkadaşlar. Çok fazla para çıkarsa o zaman karakter çıkmaz anlamına gelir. Çok fazla para çıkıyor. Heh. Oo, Spike'a falsolu atış ne? Aa şey hatırladım ya falsolu atışı. Mega kutuyu açmadan hızlıca. Spike'ımız nerede? Hı. Aa süper süper oldu arkadaşlar. Yıldız gücü çıkardık. Ve sonuncuyu da açtık. Oha! Yuh! Yuh! yedi yazdı. Arkadaşlar bugün benim en şanslı günüm. Hazır mısınız? Neyse olsun olsun. Aa, bir bir çıktı arkadaşlar, bu süper süper süper. Arkadaşlar yeni savaş süper. Şimdi biz bu Bibi'yi seçelim. Ve karakterlerimizi yükseltelim. Bunu yükselt.
Bubble dribble.
Şöyle yapalım arkadaşlar. Bunu yükseltelim. Bir de neyi yükseltsek? Nani mi? Ya da Tik mi? Ben Tik'i pek sevmem zaten de. Bakayım. Hı. Ben Nani'yi yükselteceğim. Ha bir de ha, yükseltemiyorum. Bakayım ben. iki yüz altmış. Aynen. Ama arkadaşlar bir bir çıktı ya. Süper. Şimdi ben bununla ne güzel maçlar oynarım. Arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bay bay. Ya bir bir çıktı, çok süper.